Bahçe Hekimi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz örümcekler. Örümcekler 8 bacaklı olup ağ örerek avlanan eklem bacaklılardandır. Örümcek bir böcek değil, bir hayvandır. Örümcekler hem otçul hem de etçil olarak beslenirler. Türlerine göre boyutları çeşitlilik gösterir. Tüm örümcekler zehirlidir. Fakat bazı türleri yetişkin bir insanı birkaç dakikada felç edip öldürecek kadar güçlü zehre sahiptirler. Yaşadıkları bölgeye göre farklı renk ve boyutlarda olan örümcekler son derece tehlikelilerdir. Örümcekler kendilerinden küçük, büyük birçok böcek ile beslenirler. Bazı çok iri örümcek türleri tarantulalar gibi küçük orman kuşlarıyla da beslenirler. Karadul örümceği, örümcek familyasının en zehirli ve en tehlikelisidir. Bazı örümcek türleri ileri, geri ve yanlara doğru yürüyebilir. Dünyanın her bölgesinde yaşayan örümcek türleri varken bazıları çok zehirlidir. Hatta yağmur ormanlarında yaşayan örümcek türleri yılda milyonlarca kişinin ölümüne neden olmuştur. Örümceklerin genel özellikleri. Örümcekler saldırgan ve gözü aç bir hayvandır. Avları çok geniş kapsamlıdır. Çok rahatlıkla yem bulabilir, genellikle böcek türlerinden beslenirler. Bazıları ağ yaparak avlarını yakalar, bazı örümcekler ise ağlarını kurmadan avlanırlar. Avını ele geçirdiği zaman zehir salgısı sağlayan kıskaçları ile hareketsiz hale getirip felç yapabilir. Daha sonra yakaladığı avını eritici enzimler sağlayarak avının iç organlarına akıtır. Avının içini emerek boşaltır. Böcek ve kuş gibi hayvanlar da örümceğin avları arasında yer almaktadır. Örümceklerin solunum yolları tıpkı akreplerdeki gibi karınlarının altında bulunmaktadır. İnsanlar örümceklerden ne kadar korksalar bile öldürdükleri örümcek ağları örümceklerin ne kadar muhteşem hayvan olduğunu göstermektedir. Örümcekler karıncalar gibi veya ipek böcekleri gibi toplu halde yaşamazlar. Örümceklerin diğer böceklerden farkı nedir? Örümcekler diğer böcek türleri gibi kanatlı yapıya sahip değildir. Böceklerde en fazla 6 bacak, örümcekte ise 8 bacak vardır. Örümceklerin kılcal damarları yoktur. Örümcekler toplu halde yaşamazlar. Örümcekler ağları sayesinde rüzgarın etkisiyle 5 kilometre savrulabilirler. Büyüme safhasında olan bir örümceğin bacağında kopma olursa kendini yenileme özelliği vardır.
Örümcekler hakkında bazı ilginç haber ve bilgiler. Everest tepesinde 7000 metre yükseklikte yaşayan örümcek türleri vardır. Örümcekler renk körüdür. Filipinler'de örümcek dövüştürmek yaygındır. Rakibini ağıyla yakalayıp alt eden örümcek galip gelir. Kamboçya ve Laos'ta örümcekler sokaklarda ızgara şeklinde pişirilip satılıyor. Örümcek ağının özellikleri. Örümcek ağı olağanüstü hayranlık veren özelliklere sahiptir. İpekten olan bu ağ işlemesi çok pahalıya mal olduğundan insanlar işlemek istemez. Esnek yapıya sahip olması en büyük özelliğidir. Günümüzde bu ağın taklidi yapılamamıştır. Bu mucizevi ağ üzerine hızla gelip yapışan canlıları esnekliği sayesinde yırtılmadan muhafaza edebilir. Tuttuğu av nesne ters yöne fırlatmaz, ağın üzerine yapışır. Ağın esneme kapasitesi günümüzde yapılan en iyi telin 4 katı kadardır. Türkiye'de 500'ü aşkın örümcek türüne rastlanmaktadır. Yapılan araştırmalarda küçük örümceklerin büyük örümceklerden daha zehirli olduğu saptandı. Dünyadaki en zehirli örümcek Sydney Funnel örümceğidir. Avustralya'da yaşar, 3-4 santimdir. 1 miligram zehiri 10.000 fareyi öldürebilir. Örümcek ısırmalarında yapmanız gereken ısırılan bölgenin hemen yukarısında bezle sıkıca bağlamak, ısırılan bölgeyi su ve sabunla yıkamak. Isırılan bölgeye enfeksiyonu önlemek amacı ile soğuk bez veya buz koyun. Sağlık merkezine başvurun. Kırmızı örümcekler gözle zor görülen canlılardır. Yaprakların öz suyunu emerek beslenirler. Yaprakların sararmalarına yol açar, ürün verimini ve kalitesini düşürürler. Domates, kavun, karpuz, kabak ve fasulye bitkisine önemli zararları vardır.